Erd Game kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Elm Creek haritasında Mart ayındayız. Ekinlerimiz giderek büyüyor. Bugün ekim yapacağız. 47, 48 ve 49, 50 numaralı tarlalarımıza ekimi gerçekleştireceğiz. Yulaf ve patates ekeceğiz ama öncesinde tarlalarımızın toprak tahlillerini yapmamız gerekiyor. Hemen o işe başlayalım. Ardından da gübreleme, kireçleme ve ekim işlemlerimizi hızlıca gerçekleştireceğiz. Şimdi lafı fazla uzatmadan hemen tahlil işlemlerine başlıyorum. Skatımızı alalım. Toprak tahlillerimizi yapalım. Ona göre de gerekli olan ilaçlama ve kireçleme işlemlerimizi tamamlayalım. Evet, toprak tahlillerimizi gerçekleştirdik. Sonuçlarımız da hepsinin geldi. Skatı bırakalım, bir bakalım nedir durum, ne değildir, ne lazım, ne lazım değil bir görelim. Ona göre de hemen çalışmalarımıza başlayalım. Evet, genel olarak kumlu kil ve kil olarak gözüküyor topraklarımızın tipleri. Bu güzel bir şey. pH durumumuz idare eder olsa da takviye yapacağız. Nitrojen kesinlikle takviye edeceğiz. Nitrojen bildiğiniz gibi gübre. Gübre ihtiyacımız kesinlikle var. Kireç de genel olarak iyi olsa da gene takviye yapar. Onları da yeşile çeviririz. Daha gerekli bir seviyeye çevirmiş oluruz. Hemen vakit kaybetmeden işlemlere başlayalım o zaman.
Kireçleme işlemimize hemen başladık arkadaşlar. Tarla tarla ilerleyeceğim. Çünkü bir yandan da ekimi gerçekleştirmek istiyorum. Kireçleme yaptıkça zaten gördüğünüz gibi sol alt tarafta küçük haritada gördüğünüz gibi hemen değerler değişiyor. Bu arada kirecimiz yeterli gelmeyecektir bize. Biraz gidip kireç almamız lazım. Evet, ikinci tarlamız kireçlenmeye devam ederken biz de hemen ekim işlemlerine başlayalım. 47, 48 ve 49 numaralı tarlalara yulaf ekeceğim arkadaşlar. Yulafı ekmemin temel sebebi küçük de olsa bir at çiftliği kurabilirim. Bu nedenle de yulafa ihtiyacım var. Yulaf aynı zamanda una da dönüyor. Bu anlamda da avantajlı. Bu sebeple şimdilik o tarlalara yulaf ekeceğim. Yulaf aynı zamanda kısa zamanda yetiştiği için bu anlamda da avantajlı bir ürün. İkinci bir ürün ekebiliriz sezon geçmeden. Hemen işçimizin kursunu oluşturalım. Ve işe başla diyelim. İşçimiz hızlıca ekimini gerçekleştirsin. Biz de diğer işlerimizle ilgilenelim. Evet, ilk tarlamızın ekimi gerçekleşti. Lakin ekilmeyen yerler var. Courseplay'in bize yaptığı yamuklardan biri de bu. Hemen oraları da ekelim. Bazen ne yazık ki böyle sıkıntılar çıkartabiliyor Courseplay.
48 numaralı tarlanın kursunu da oluşturduk arkadaşlar. Ekim için işçimize teslim ettik. Buranın ekimi de gerçekleşecek. Gene yulaf ekeceğiz. Dediğim gibi 47, 48 ve 49 numaralı tarlalar yulaf, 50 numaralı tarla ise patates olacak. Burada ekim gerçekleşirken hemen markete gidelim. Gerekli olan malzemelerimizi alalım. Kirecimiz bitmişti. Hemen 1000 litre kadar kireç bizim için yeterli olacaktır. Kalan kısmını kullanmak adına. Evet, kireçleme işlemlerimiz artık sona erdi. Ucu ucuna yetti malzememiz. Şimdi kireçlerimizi bırakacağız ve gübreleme işlemine geçeceğiz arkadaşlar. İlk tarlamızın gübrelemesini de gerçekleştirdik arkadaşlar. Hemen bir bakalım durumuna. Şu an için iyi gözüküyor. İkinci tarlamız ekile dursun. Şimdi gidelim sarıcı alalım ve tarlalarımızın sarım işlemini de gerçekleştirelim bir yandan. Tabii bunun yanı sıra patates ekimi yapacağımızı da söylemiştik 50. tarlaya. Onun için 50. tarlada içinde diğer traktörümüzü gönderiyoruz. Bir patates ekim makinesi alacağız. Onun da ekimini gerçekleştireceğiz.
Evet, 49 numaralı tarlamızda her şey yolunda. Beklenen verim %123, verim potansiyeli %125'miş. Güzel bir hasat olacağını düşünüyorum. Hemen patates ekimine de başlayalım arkadaşlar. Hemen o işi de ayarlayalım. Bu tarladan da dediğim gibi patates ekeceğiz. Patatesle beraber patatesi direkt satmak yerine işleyip satacağız. Farm Production modu ile beraber gelen fabrikayla patates cipsi üretmeyi ya da yıkanmış patates üretmeyi planlıyorum. Bunun bir de şu faydası var arkadaşlar. Bu modla beraber patates üretimi yaparken, yıkanmış patates ya da patates cipsi yaparken aynı zamanda domuz besini de yapıyor. Oradan biraz domuz besini stoklarız. Bir de domuz çiftliği kurarız kendimize diye düşünüyorum. Bu anlamda da bizim adımıza faydalı geçecektir diye düşünüyorum. Evet, bir tarlanın daha ekim işi sona erdi. Hemen yulaf ekeceğimiz son tarlaya geçiyoruz. Oranın da ekimi bittikten sonra yulaf için gerekli olan bütün ekimleri tamamlamış olacağız arkadaşlar. Biz de bu arada ekilmiş olan tarlanın gübreleme ve sarım işlemlerini tamamlayalım.
Evet, 47 numaradaki tarladaki ekimimiz hemen hemen bitmek üzere. Bu tamamlanırken biz de gidelim bir gübre alalım gelelim arkadaşlar. Gübre yetersiz gelecek. İki tarla daha var gübrelenecek. Evet, yulaf tarlalarımızdaki bütün işlerimiz tamamlandı arkadaşlar. Sarım işlemini de gerçekleştirdik. Artık son olarak patates tarlamızın gübrelenmesi kaldı. Patates ekiminde de sona yaklaştık. Patates tarlasını da gübreledikten sonra artık günü tamamlamış olacağız diyecektim ki tam bu arada patates tarlasının ekim işlemi sona erdi. Hemen hızlıca orayı da gübreleyelim ve bugünün işlerini tamamlamış olalım. 3 tarlamıza birden yulaf ektik. Yeni aldığımız son tarlaya ise patates ektik.
Evet arkadaşlar, Mart ayını da bu şekilde tamamlamış olduk. 4 tarlamızın da ekimini gerçekleştirdik. Bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Tekrar görüşene kadar her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.